Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Hüseyin.
Ben Aleyna Nur.
Ben Ömer Faruk.
Ben Hatice Ecrin.
Brawel Stars 3 ile karşınızdayız arkadaşlar. Yeni 3 girdik. Takım oyunu bu. Elimizden geldiğince sizler için oyunu oynamaya çalışıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımızı. Bir gün içerisinde bir 10-15 tane video atmaya çalışıyoruz. Bunları da göz önünde bulundursanız.
Bu deminki taktik.
Aynen biraz önceki taktiğin aynısını yapak yine. Yani bunlar da göz önünde bulundurursanız çok teşekkür ederim.
Benim elmaslarım ama
Nerede sendin? Ha.
üstünüzde.
Tamam.
Bekle bekle gitme.
Benim dayanıklılığım az da.
Tamam. Al şunu da al.
Ne? Ha.
Tamam ben aldım. Şu an 5. Elmaslar burada çıktığından dolayı burada durmak daha mantıklı.
Hani adamlar buraya yaklaştıramıyor.
Yani mecburen buraya gelecekler zaten.
Oyunu öylelikle daha seri kazanılıyor.
Bir tane daha var. Geri çıkın biraz. Elmas var şu anda. Şurada. Adam nerede? Ben şu an göremiyorum adamı. Ha.
Şey değil mi, adamlar öldürüyor bizi.
Öldürdüler.
Hmm.
Şu an onların önüne geçti.
Üçümüzü de mi öldürdüler?
Üçümüzü de öldürdüler.
Bak onlar da bizi.
Adamların 11 tane elması var. Adamları yememiz lazım bizim. Şu bir tanesini kesin, en azından saniyesini durdurun. Tamam al şunları. Hı. Adamların tekrardan şeyini düşürmemiz lazım. Bekle burası şeye kalın. Geride kalın.
Ben bir ara şey MS girdi. Yani donmamıştım.
Bekle bekle bekle. Adamlar üstüne çekme. Şu an adamların bir tane şey almaması lazım. Elmas almaması lazım. Son bir tane daha elmas alırlarsa biter oyun direkt. Ona göre.
Aynen. Bak şu hadi oradan 4200. Azıcık geriye çık. Git o. 9 oldu ha.
Şeyi çağırıyorum. 9'a 9 arkadaşlar şu anda. Mesaj geldi orada, bir şey yapmama gerek var mı? Yok herhalde. Son bir tane kaldı. Son bir tane aldık tamam arkadaşlar. Geride kalın, geride kalın, geride kal kal kal. Kal geride.
Çık geri, çık geri.
Çık geri. 5, 4, 3, 2, 1. Ve gerideyken nasıl öne geçirir onu seyrettiniz arkadaşlar şu
Anne şarj makinesi yok.
Oo, 9 yapmışız.
anda. Gördünüz mü arkadaşlar?
Kim kaç tane oldu?
Gerideyken nasıl öne geçildiğini seyrettiniz. Yani takım oyunu ya bu. 9 tane dost önemi yok adamların.
Abla ne yapmam gerekiyor?
Devam arkadaşlar oynamaya. Çok güzel çekişmeli bir maçtı cidden o.
Yani.
Ben sevdim.
Ay, evet.
Yine aynı taktik abi. Ortada birikelim. Ortadan adamlar yaklaştırmamaya çalışalım. Al elması tamam.
Çok baskı kurdurtturma üstünde. Bak o geriden vuran kişi kimse çok vuruyor. Ona vurdurtturmayın kendinizi.
Bak onlar bize şey yapıyor.
Şu an bir tanesi geldi bizim içerimize. Bak onu kes mesela.
Bende bir tane elmas yok mu var hatırlamıyorum ya.
Ölmemen lazım, geldik.
Ben şu an burada tutabilirim de kendime. Ha.
Ya bize
Şeyi de çağırdım, büyüyü de çağırdım.
Abla geri mi yüklemem gerekiyor?
Ece'nin şu an biraz videodayız da gülüm, kusar mısın lütfen? Videodan sonra yaparız seninkinde. Al şunları da. Ha. Al al al, kes adamı, kes kes kes, tamam.
o şeyi al al al.
Şey çıktı. Elmas al, tamam. Elmasları topla.
Benim elmaslarımı alma öldüm.
Bunları al.
Tamam, şunu da al. Tamam, geride kal Aleyna.
Altısı da sende, sen ölme.
Ben oynayamadım, bir dakika. Tamam. 8 tane oldu şu anda. 9 tane oldu. Son bir tane daha alırsak geriye çıkacağız gene. Tamam. Evet, son bir. Al şunu da, tamam. Geride kal şimdi. Geride kal kal kal. Geriye çık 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 çık. Topla adamların şeylerini. At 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 at. Öldürtme beni ve maç bitti. Arkadaşlar her zamanki taktikle yine kolay free win alıyoruz ya. Taktik nasıl? Bence güzel.
Aynen. Devam edelim.
Devam devam devam.
Ben şunu neyse ya. Şunu bir at. Neyse.
Üçlü girmenin avantajları bol oluyor. Herkes yan yana olduğundan dolayı kimin ne gideceğini biliyorsun. Nereye yapacağını biliyorsun.
Karşı çok hasar şu an.
Yani.
Adamlar yok.
Sen niye hep o taraftan geçiyorsun?
Ben mi?
Hı. Aa.
Şunu alalım.
Aha. Sen de gitti mi?
Evet.
Dikkat edin arkadaşlar.
Şey internet gitti. Benim bir tane şeyim var, elmasım ona.
Ay, şuradaki bir tane elmas alın. Ha. Adam ölecek, azıcık kaldı canı. Şuradaki adam var direkt bari. Ha. Elmas kaç tane? Şu an 6 tane elmasımız var.
İnternet. Ben şunu
6 tane elmas var. Geride kal, geride kal. Şu bizi öldürmesin.
Ömer verecek değil mi internet?
Benim azıcık geriye çıkmam lazım.
Taş almamız lazım bizim biraz.
Adamlarda da 5 tane taş var şu anda. 6 tane taşımız oldu şu anda.
Geride kal, geride kal. Çok şey girme.
Ya o çok giden ki.
Görüşlerini vermek için şey yaptım.
Son 7 tane, son 3 tane taşımız kaldı, evet. Son 2 tane.
Şu adamda 5 tane taş var.
Sen oradakinde mi?
Aynen.
Tamam oraya çöküyorlar.
Tabi bizde de şu an 8 tane var. Gerek yok, gerek yok. Aa, 9 tane oldu zaten, bir tane kaldı son. Çık çık çık. Geride kal.
Tamam onda.
Tamam, çık geri, çık geri. Gel bizim ana base'imize kadar. Gel gel gel. Tamam, burada bekle. Şeyi de gönderdim ben önlerime, maç bitti. Her zamanki gibi kolay win 2. Taktiği çözdük arkadaşlar ya bu oyunun biz.
Aynen.
Karıştırdım ben.
Ha, doğrudan ile sıra dışı şeyler.
Devam devam.
Devam arkadaşlar. Devam ki. <laughs> Kek hoca biraz. <laughs>
Sıkılmaya devam ki.
Güzel, hoş oynama ya. Herkes buradan geçsin lan bu sefer. Ters değişiklik olsun.
Onu alalım.
Adamlar aldı ki. Kestik, tamam. Şurada bir tane adam var bak.
Ben de kestiler. Sizin onları kesmeniz lazım.
O neyi vurdu lan?
Canım az benim.
Tamam bu da öldü.
Al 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 al. Şu elmasları al. Ha. Tamam.
Şunu sileyim. Şunu sileyim.
Ay benim canım az.
Şey var, şey var bak. Elmas var. Ben de öleceğim yoksa. Azıcık can doldurmam lazım.
Hadi be, beni de öldürdü. Onun üzerinde taş yok onu. Boş ver ne orada.
Bende 4 tane taş var bak, adam beni öldürmeye çalışıyor.
Ben de öldürmeye çalışıyorlar.
Neyse.
Şey altından olduğu yere, elmastan olduğu yere doğru yaklaşın da biraz. Tamam.
Bak gene.
Şu adamda 3 tane elmas var bak, ona göre vurun.
Bende bir tane elmas var. Ben öldürecek.
Al. Son elması. Al al al.
Bendeki elması aldı. Al o elması al.
Tamam, geride kal Aleyna.
Ben gidemiyorum.
Geriye çık, geriye çık.
Ben ölürsem.
Tamam, geride kal, geride kal. Sen en geride kal. Şeyi de çağırdım ben.
Bak geliyorlar. Geliyorlar.
Elmasları toplan, elmasları toplan. Elmasları topla. Tamam, şeyi de attım. Topla elmasları geri tekrardan. Geride kalın, geride kalın ha.
Yıldız oyuncu Aleyna olacak.
12 tane var, oha.
Amanın.
At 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 kes. Tamam. Son 2, son 1 ve her zamanki gibi freeze win 3.
Bitti.
Yıldız oyuncu yine sen oldun.
Kim?
Al. Bu sefer ben oldum.
Sen oldun bu sefer. Şu bir tane açılması gereken şey açılmış. Onu burada açayım da. Görevleri de yaparaktan seviye atlatıyorsunuz. Rütbe atlatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu mu verdi?
Vermiştir.
Bir tane kahraman verdi yine.
Ecrin. Ecrin.
Şuradan savaşçılara giriyorum. Bunu da seçebiliyormuşuz şu anda da.
Ne yapıyor?
Ben bunda kalmayı istiyorum. Şuradan görevleri de tamamlayayım bir dakika.
Ya ben de aklım karıştı.
Yeni bir tane savaşçı da alayım.
Tabletim sandım mı?
Tamamdır, bunu da aldık. Bir oyun daha çekelim arkadaşlar. 10 dakikalık video oldu zaten. Bu videoluk da yine bu kadar olsun. Çok fazla sıkmayalım size. Gün içerisinde 15-20 tane video atmaya çalışıyoruz. Yani bu devam edecek. Gün içerisinde 15-20 tane video atacağız size. Kanal büyüse de yine aynı şekilde günlük 10-15 tane video olacak sizde. Sıkılmamanız için bu zor zamanlarda, sıkıcı günlerde.
Aktifliğimizin farkına varın.
Arkadaşlar
Aynen
Abone olun.
aktifliğimizin de farkına vararaktan şey yaparsanız teşekkür ederler.
Desteklerinizi bekliyoruz.
sıkılırsanız butona basmanız yeterlidir. Bu videoda görüşmek üzere.
Ha, onda 4 tane var.
O adamı kesersek tamam aslında.
Dinozor, dinozor, dinozor.
Şuradan şeyi aldım ben.
Dinozor, dinozor,
Ha, ben öldüm mü?
Yok.
dinozor.
Bu adam diyor ki bu adam niye kesmeye çalışıyoruz biz? Kestim tamam. İki tane çıktı şurada. İki tane yap.
Nasıl oldu ona?
O adam da 5 tane oldu ha.
Ultim dönsün.
Tamam.
Ulti mi?
Biz ulti diyoruz arkadaşlar bunlara. <laughs> Büyüyü açtım.
Multi gelmeden.
Ulti olmuyor ki.
Şeyde durak da.
Normalde de
Şurada durun canım fullensin. O adam 5 tane olmasının önemi yok arkadaşlar.
Sende 4 tane var. O geride kalsın. Bak sen Ömer'sin değil mi?
Tamam. Ben ön ben. Ben de 5 tane oldu şu anda.
sen ölmezsin nedir be?
<laughs> Sen Ömer'sin de.
Ya ikinizin adı hadi oradan olunca.
<laughs>
<laughs> Bak şunu al.
Hadi oradan 2 yap sen Ömer adına. Tamam geride çık, geriye çık.
Değil mi Ömer mi?
8 tane, 9. da çıktı. Tamam.
Yalnız nedense her oyunda benim hiç taşım olmuyor.
Gel gel geri çık geri çık geri çık.
Ultim geldi, ultim hep böyle.
Benim de geldi. Keseriz şu an bunları. Tamam al onları da. Ve oyun biter.
Oo.
Hadi ki buradaki. <laughs> Geride kalın da biterek 5 saniye kaldı son.
Karşıda sıfır taş var zaten.
Yani bu oyunda biter burada. Free win 4.
Arkadaşlar 4 oyun çektik sizler için. Umarım keyifli olmuştur.
5 mi 4 mü?
Abone olmayı unutmayın.
Free Win'e devam ediyoruz tabii ki de. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda farklı içerik, farklı tarz oyun istiyorsanız onları da belirtin. Onları da tekrardan sizler için videosunu çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye.